Size bugün cenazemden sesleniyorum. Ölmüşüm, bitmiş. Bitmez dediğim, ölümsüzmüşüm gibi harcayıp tükettiğim, başkalarına feda ettiğim hayatım elimden kayıp gitmiş. O gün gelmiş, ölmüşüm bitmiş. Cenazemde buluşmuşuz cümbür cemaat. Herkesin acısı büyükmüş. Kalabalıkta feryat figan bir uğultu. Baş etmeye çalışıyorlarmış ölüm fikriyle. Ben tabutumda çok yorgunmuşum yine. Değmemiş, görülmemiş, takdir görmemiş ölümüne çabalarım. Mesai çoktan bitmiş. Yarına işler bırakmışım ama şimdi fark etmişim ki yarın yok artık. Geleceğime sipariş verilmiş hayallere tutunmuşum ama şimdi tutunacak bir dal kalmamış. Ellerini açmışlar gökyüzüne. Elimi uzattığımda el vermeyenler de açmış. Tek tek hepsi dokunmuş tabuta beni taşırken. Göğsüme bastırıp sarılmak istediklerim oradaymış. Şöyle ağız dolusu seni seviyorum diyemediklerim oradaymış. Hepsi dokunmuş. Kimin eli değmiş fark edememişim. Ne fark eder? Ellerimden kayıp gitmiş. Yarın yokmuşçasına yaşadığım bu hayat. Konuşabilseydim keşke. Beni duysalardı bağırırdım. Derdim ki güzel kardeşlerim, gözünüzü kapattığınızda canlandırdığınız hayallere gitmenin bir yolunu bulun. Yaşayın be. Yaşayın. Gömmeyin kafanızı korkularınızın toprağına. Asmayın hayallerinizi sizi korkutanların duvarına. Kendini yaşamadan ölmek, kendi ölümünü yaşamaktan daha zor. Ah bir yaşasam, yazılmış senaryoları bırakıp kendi filmimi çekerdim. İplerimden kurtulup yeni yollara çıkardım. Bana, beni ben yapanlara, bana iyi gelen her şeye daha çok zaman ayırırdım. Ama şimdi bana ayrılan sürenin sonuna gelinmiş artık. Zaman beni durdurmuş. Ölmüşüm, bitmiş.